Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber on beş tane sandık açacağız. İyi bir şeyler gelmedi. İkinci sandığımız. İyi.
İyi.
Lazer geldi. Nedense kötü şeyler geldi. Oo, çok iyi. Çok iyi. Yine bir şansım yok ya. Yani bir tane bile kostüm çıkmadı.
Çıktı.
Aynı kostüm çıktı. Aç.
Bu ne ya? Hadi be. De güzelmiş.
Hadi ya. Hiç mi parlak bir şey gelmedi? Hayatımda en şanssız olduğum zaman bu.
Bu ne ya?
Oha ya, oyunum verdi on beş sandığı sıçayım. Her zaman şey, elit geldi.
Oo.
Parlak geldi bir tane orada. Yes, parlayan bir şey. Bir tane daha kostüm geldi.
Hadi.
Son sandığımız.
Güzel.
Ya aynı kostüm üç çıkarmışım kostümleri bir.
dört yüz on tanemiz oldu.
Aa, bu çıkmış.
Başka ne çıkmıştı? Bakalım buna ne çıkmış? Bu.
Çatıya da çıkmış.
Ya da şanslı.
Deve de çıkmış.
Oo.
Sadece şey çıkmış. Ve arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Hatta arkadaşlar durun durun. Böyle daha güzel oldu. <laughs>
Buna en iyisi geldi.
Ve arkadaşlar bir, bir yaprak ailesi olduk arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.